Edirne Petek Temizleme YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Detaylı bilgi ve randevu için iletişim bilgilerimizi inceleyebilirsiniz.
Size bu düşüncenizde çok haklı olabileceğinizi anlatacak. Sorun kalorifer peteklerinde olabilir çünkü. İlginç bir ayrıntıdan bahsedeceğiz. O ayrıntı faturada yüzde yirmiye varan düşüş demek. Mesut Çiftçi'nin özel haberi.
Kombi ayarınızı yükseltmenize rağmen peteklerinizi ısıtamıyorsanız sebebi muhtemelen bu çamurlu su.
Bakın. Gördünüz mü?
Isı ve
Daha yüksek bir şekilde ortam ısınacak. Faturada yüzde yirmi tasarruf imkanı olacak.
faturayı ortalama yüzde yirmi düşüren petek temizliğiyle peteklerin suyunu değiştirmek aynı şey değil.
Sistemdeki oluşmuş korozyon, çamurlaşmış tortu, e, boruların yüzeylerine yapışan çapaklar, e, çamur tabakası ve peteklerin yüzeylerine yapışan çamur tabakası tamamen sökülüp sistemden alınıyor.
Yapılan işlem ısıtma sistemi içinde oluşan çamur tabakayı tamamen söküyor.
Çamurlaşma olduğu zaman petek kanalları dardır, tıkanma oluyor. Kombi çalışsa da bütün petekleri sistemi ısıtamadığı için ekonomik devre kesinlikle girmiyor. Sürekli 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 çalışıyor ve bu da faturanın kabarmasına neden oluyor.
Bir dairenin ısıtma sistemindeki çamuru temizlemek ortalama bir saat sürüyor.
Öncelikle bir cihazınızın olması lazım. Bu cihazın da e, basınç değerinin yüksek olması lazım. Bu çok önemli. Birincisi bu, ikincisi kimyasal ilaç mutlak olmalı. Bu kimyasal ilaç da markası bilinen, test edilmiş bir kimyasal ilaç olmalı. Eğer bu böyle olmazsa mutlaka tesisatınıza ve kombiye zarar verecektir.
Petek temizliğinin nasıl işe yaradığını şu anda uygulamada da görüyoruz. Peteklerden bir tanesinin gideri açıldı ve ortaya simsiyah bir su çıktı. Bu su leğenin tamamını doldurdu. İşte bu siyah su nedeniyle bu evde ısı verimliliği sağlanamıyordu.
Maliyet ortalama e, bir daire beş altı petek yüz elli T L.
Uzmanlar daha düşük faturayla daha verimli ısınma için bu temizliğin iki yılda bir yapılmasını öneriyor.